İyi geldim ben, istersen çık dışarı. Tamam.
Bana baksana sen delikanlı. Torunum Zeynep'ten uzak dur.
Ay, yanlış bir anlaşılma var burada.
Ben neyi anlayıp neyi anlamadığımı biliyorum. Buraya geliyorsunuz, altınızda arabalar marabalar. Sonra giriyorsunuz kızların aklına.
Bakın gerçekten yani benim kötü niyetim falan yok.
Hadi oradan. Ben sizin niyetinizi bilirim. Sizleri iyi tanırım ben.
Kerem?
Sen hemen içeri giriyorsun. Sen de hemen arabana atlayıp buradan...
Dede?
Tuttum, tuttum.
Dede? Ne yapacağız Kerem?
Arka kapıyı aç. Arka kapıyı aç hadi. Gelin. Gelin, gelin, gelin.
Gel buraya. İyi misin?
Bırak.
Ya bırakmayacağım ya.
Gelin geçin böyle.
Çabuk çabuk.
Ben kalkmak istiyorum. Çıkar şunu. Kızım sana söylüyorum, çıkarsana şunu.
Ya beyefendi lütfen yapmayın.
Bak sen çıkarmazsan ben çıkaracağım.
Dede ya bize bir müsaade eder misiniz? Ya sen ne yapıyorsun ben anlamıyorum seni. Bir rahat dur, belki ilaç verecekler, bir şey yapacaklar.
İstemiyorum efendim. Onların ilaçlarını ilaçlarını istemiyorum.
Oldu, tedavi olma, buradan da kaç. Sonra ne olacak? Düşüp kalacaksın yine bir yerlerde. Hayır sen yine kendini eskisi gibi sanıyorsun herhalde. Eskisi gibi Çelik Osman sanıyorsun.
Sen nereden biliyorsun?
Annem söyledi. Sen eskiden de böyle inatçıymışsın. Kim ne derse tersini yaparmışsın. Yalan mı? Ya bak bana bile belli etmiyor ama annem gerçekten çok üzülüyor.
Ne demez.
Ya o senin kızın. Böyle sessiz sessiz gidip geliyor, yüzünden düşen bin parça. Hayır sana bir şey olsa ne kadar üzülürsen biliyor musun?
Korkma, hiçbir şey olmaz.
Çok güzel, iyi. Ölmek mi istiyorsun? Tamam. Ama öyle kolay ölünmüyor Osman Bey. Süründürüyor bu hastalık. Ben doktorumla konuştum. Mutlaka tedavi olması gerek. Mutlaka ilaç alması gerek dedi. Ya biz sana yardım etmeye çalışıyoruz. Senin kötülüğünü istemiyoruz ki.
Yere bassın yardımımız.
Vallahi sen istesen de istemesen de tedavi olacaksın.
Ben asla...
Hiç bana anlatma, ben annemin kızıyım. Kafama bir şey koyarsam yaparım. Yani benim seni burada bırakmaya niyetim yok. Güzellikle gelmiyorsan zorla götüreceğim seni eve. Şimdi gideceğim doktorunu bulacağım. İlaçsa ilaç. Kan testi ise kan testi. Ne diyorsa o yapılacak. Bunu da kolumdan çıkarmıyorsun. Anlaştık mı? Ben şimdi gidip geleceğim hemen.
İnandırıcı oldu mu sence?
Ya vallahi ben bile korktum.
Umarım işe yarar.
Burada bekler misiniz beni lütfen? Demet. Biraz konuşmamız gerek.
Tamam. Gel buyur.
Yok, hiç girmeyeceğim. Ya sen mi sokuyorsun bütün bunları Cihan'ın aklına?
Neyi ben mi sokuyorum ya Cihan'ın aklına?
Beraber ev tutmuşsunuz, hayırlı olsun.
Biz birlikte hiçbir şey yapmadık Tülin.
Öyle mi? Tek başına tuttu öyleyse, dayıyor, döşüyor. Güzel. Yakında yanına geçersiniz, beraber yaşarsınız.
Ya Tülin kusura bakma da senin saçmalıklarını dinleyemeyeceğim burada.
Bir şey söyleyeceğim Demet.
Dokunma bana.
O zaman cevap ver bana. Nedir senin aklında olan ha? Ne planlıyorsun sen? Cihan'ın aklına bunları sen mi sokuyorsun?
Ya bak benim hiç kimseye ihtiyacım yok tamam mı? Ne Cihan'a ne de başka birisine. Yani ev tutmaya karar vermişse gitmiş tutmuş. Ne yapsaydım yani tutma Cihan mı deseydim?
Öyle mi?
Öyle. Ya ayrıca yani ben bu yaşıma kadar kızımla beraber tek başıma ayaklarımın üzerinde durabildim. Bundan sonra da öyle yaparım. Ha senin Cihan'la bir derdin varsa git onunla hallet, onunla konuş. Ya benim kimseye ihtiyacım yok.
İhtiyacın yok, güzel. O yüzden mi evinin kirasını biz ödüyoruz?
Efendim?
Dur dur düzelteyim, yanlış oldu. Evinin kirasının bir bölümünü biz ödüyoruz diyecektim.
Ben babandan böyle bir şey beklemiyordum. Bir şaşırdım ya.
Ben de.
Ne oldu peki? Yani nasıl izin verdi görüşmemize?
Ya verdim verdi işte, boş ver onu.
Haklısın. Neredeymiş peki? Nereye gitmiş?
Annem iş için şehir dışına gittiğini söyledi ama bugün gelmez herhalde, zannetmiyorum.
Ne oldu?
Babam geçti.
Hadi ya. E dönmüş demek ki.
Sen herhalde bunları benim sinirlenmem için söylüyorsun ve bravo, başarılı da oldun. Aferin.
Vallahi canın neye inanmak istiyorsa ona inan Demetciğim. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. İstersen şimdi Cihan'ı ara sor. Ya da daha kolayı var, ben emlakçıyı arayayım direkt. O sana anlatsın ha. Hangisini istersin?
Yazık ya. Gerçekten yazık.
Cihan böyle bir şey yapmaz, tamam mı? Hele bana sormadan asla böyle bir şey yapmaz.
Bir dakika, bir dakika, kendine gel. Şu an bahsettiğin kişi benim kocam. Anladın mı? Benimle evli. Sen mi daha iyi tanıyacaksın kocamı yoksa ben mi?
Hanımefendi, affedersiniz ama böyle sokak ortasında ayıp olmuyor mu bağırıp çağırmak?
Siz karışmayın lütfen.
Ben karışmak mecburiyetindeyim. Demet, bir sorun mu var?
Yok yok, ben hallediyorum.
Affedersiniz ama siz hangi sıfatla şu tartışmaya müdahil oluyorsunuz?
Demet Hanım'ın arkadaşı olarak.
Oo, pardon, arkadaşsınız demek. Hmm. O zaman ben bu iki arkadaşın arasına girmeyeyim. Kusura bakma, rahatsız ettim ben, özür dilerim. Demetciğim pardon. İyi günler size.
İyi günler.
Kapalı mı?
Kapalı. Ya ben anlamadım ki, annem şehir dışında diyor ama değil.
Belki yakın bir yere gitmiştir. Yani illa Konya'ya gitmesi gerekmiyor ki adamın. Bursa var mesela 2-3 saat buradan. Gitmiştir gelmiştir.
Yani. Neyse eve gidince anlarız artık.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.